Merhabalar, Arzu'nun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere eticin tarifi vereceğim. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 1 yumurta, 3,5 çay bardağı un. Güzelce yoğuruyoruz. 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu. Çok fazla kabartma tozu kullanmıyoruz. Çok kabarmasını istemiyoruz çünkü. Güzelce malzemelerimizi yoğuruyoruz. Sonra merdane yardımı ile açıyoruz. Çay bardağı ile şekillendireceğiz. Tezgah üzerinde daha kolay hamurun çıkması için. Etrafında kalan hamurları küçük top haline getirerek kurabiyelerimizin üzerine süsleyeceğiz. Evet. Küçük top haline getirdiğimiz hamurlarımızı kurabiyelerimizin üzerine tek tek sıkı bir şekilde diziyoruz. Sıkı dizmemizin sebebi piştikten sonra ortasına reçel dökeceğimiz için reçellerin akmamasını sağlamak. Görsel olarak çok güzel bir kurabiye. Çocukların sevebileceği. Evet. Tek tek diziyoruz. Evet. Kurabiyelerimiz hazır. Fırına koyacağız şimdi. Fırında da fazla pişirmiyoruz. Beyaz kalacak şekilde. Fırından çıktıktan sonra soğumasını bekliyoruz. Sıcak sıcak reçelimizi sürmeyelim. Ben soğuttum. Evde vişne reçeli vardı. Onu kullanıyorum. Reçel fark etmiyor.
Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Tek tek üzerine reçeli gezdiriyorum. Çok fazla da reçel dökmüyorum. Sıvı olduğu için akacak zaten. Kaşık yardımı ile döküyoruz. Görsel olarak da çok güzel. Evde deneyebilirsiniz. Malzemesi de az. Evet. Hepsinin üzerine sürdük reçelimizi. Şimdi pasta süsümüzü tek tek kurabiyelerimizin üzerine döküyoruz. Biraz böyle bolca döküyoruz. Altına reçel döktüğümüz için pasta süslerimiz üzerine yapışacak. Teker teker döküyoruz. Vermiş olduğum malzemeyle tam bir tepsi kurabiye çıktı. Kurabiyelerimiz hazır.